Tamam telafi ederiz. Buradan telafi ederiz.
Peki.
Vay amına koyayım ya.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Hah yeni şeyler, yeni TikTok'lar ya. Yatağa düşeceksin galiba ve o kıyafetlerle kalkacaksın.
Oğlum kadın kameranın karşısında değil ki, nasıl kamerada?
Tutorial mı acaba? Aa, o ne lan? Ha yok, aynaya ön kamera yapmış galiba. Oğlum ben Einstein falan mıyım?
Galiba.
Ne yaptı lan? Ha.
Şunu göremedim.
Transition neydi lan? Aa, geldiler yine.
Gelişir.
İyiymiş.
Çıkacaksak çeker giderim ha.
Ben de giderim. Oho bırak.
Gitmeyen şerefsizdir. Ben çok ciddi konuşuyorum ha.
Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Yeah. Wop, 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 wop. That's some wet ass pussy.
Yumruk iyiydi.
Oğlum bunlar o kadar da zor şeyler değil ha. Biz Emre ile yaptık ya.
Mu?
Oğlum yaptık ya işte, Reels attım ya.
Hatırlamıyorum.
Ben bilirim ki delikanlı insanın dostu az, düşmanı çok, seyircisi bol olur. Bunu da bilirim. Herkes beni sevmez ama...
Bir şey söyleyeceğim. Çok ilginç bir tespitim var. Simge Barankoğlu'nun sürekli olarak seslendiren kişi Simge Barankoğlu'nu aynı kişinin sürekli özlü sözleri. Bu kişi kim peki?
Hiçbir fikrim yok.
Siz anladınız mı ne demek istediğimi?
Anladık.
Anladık.
Allah Allah ya. O kim acaba? Gar hoş geldin.
Arkadaşlar ekranınız kasıyorsa sizin ekranınız kasıyordur. Yayında drop mrop yok. Yanlış mı söylüyorum? Kim? Kral Çapraz mı?
O kim?
Kral Çapraz. Kral Çapraz kim?
Christopher Nolan diyenler çok yaklaştı.
Kral Çapraz. Aa.
Biz istediğimiz gibi konuşuruz, siz anladığınız kadarını dinlersiniz. Biz istediğimiz gibi yaşarız, siz yaşayamadığınız kadar izlersiniz.
Lafım ona da gider, buna da gider.
Heh.
Hepinizi toplasak kaç adam eder?
Arkadaşlar bulduk o lafların şeyini bulduk. Sahibini. Bu yok galiba.
Biz tepemiz,
Heh.
her yanımız sis, tepemizde dolansa da kara bulutlar, güneş her zaman açmaya meyillidir. Bizde tükenmez umutlar.
Eyvallah baba.
Özlü söz abi. <laughs> Özlü söz eleman.
Ya dostluğunuzu daim edin ya düşmanlığınızı belli edin. Burada
Tamam o abiymiş işte, bu abiymiş.
Hepsi beni çok iyi tanır. Hepinize hodri meydan.
<laughs> Gerek var mıydı bu harekete gerçekten? <laughs> Kendisi de rahatsız oldu yani.
Hiç yok.
Tanır. Hepinize hodri meydan.
Kaç bardak kırdılar acaba?
Orada göz kısması çok kötü olmuş. Orada gözünü kısmasaydı eğer çok daha havalı gözükebilirmiş yani.
Evet.
Sonra gül atma devri bitti.
Hay anasını satayım ya. Kolum sıfıra çarptı.
Sonra gül atma devri bitti. Alayına mermi.
<laughs> Çocukların peki role giriş seviyesine ne diyorsunuz? Hepsi inanılmaz bir şekilde ciddi.
Bundan sonra gül atma devri bitti. Alayına mermi.
Biraz hafif transition olmuş. Yani çok kolay bir transition olmuş hatta.
Bundan sonra gül atma devri bitti. Alayına mermi.
Peki. Bundan sonra böyle yapacağım. Peki.
Shoulder sideways, smack it, smack it in the Legs move it side to side, smack it in the
And I'm feeling good. I'm feeling good.
Daha büyük bir olay bekledim. Patladığı alanda.
Ladies and gentlemen.
Mana ha. Are you ready?
Are you ready? 1, 2, 3, 4.
Certified freak, 7 days a week. Wet ass pussy, make that pull out game weak.
Peki.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Güldüm bu TikTok'a bu arada. Anlamayanlar için. İlkan, senin hoşlanıyorum dediğin kız bu muydu? TikTok'tan bir kızdan hoşlanıyorum demiştin.
Hayır, Mina Muni. Moon neydi ya?
Ha şey, Fenomen House'daki kız.
Fenomen Aynen, kızın tipi çok tatlı. Hoşlanmıyorum bu arada. Sadece güzel değil.
Ama sen dedin ya işte çıkma teklif edeceğim diye.
Hayır abi, ne diyorsun?
<laughs> Niye, yok mu öyle bir şey?
Hayır, saçmalamayın.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Başka birinden mi hoşlanıyorsun? Niye hemen reddettin bu öyle hızlı bir şekilde?
Evet, ben başka birine hoşlanıyorum.
Siktir lan.
<laughs> Ya.
Kimden hoşlanıyorsun? Şu an yayını mı izliyor?
Ne alakası var abi? Hayır yani şu an niye bunu soruyor? Öyle bir şey yok be. Atılsın kafamdan.
E tamam, Mina'dan hoşlandığını niye itiraf etmiyorsun o zaman?
Hoşlanmıyorum. Tatlı kız dedim abi.
Ha, kızın sevgilisi var. Tamam, pardon. Oğlum İlkan, kendine gel lan.
Ya ne alaka abi? Zaten ben ne yapayım sevgili tanımıyorum. Al işte chat şimdi o mu?
<laughs> Chat, şaka yapıyorum ya.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
Oğlum bu söz de çok anlamsız geliyor bana ya. Şey yapmayı bilmeyenler işte dans edenleri deli sandılar. Böyle bir söz var ya. Ondan sonra sürekli böyle aklıma şey geliyor. 14R'de dans eden adam. Biz o adamla bir kere bir otobüs yolculuğu yaptık arkadaşlar. Sene 2014 müydü neydi? Bulabilirsek açalım. 14R dansçısı diye bir adam var arkadaşlar. Sürekli 14R'de dans ediyor.
Otobüste dans. Bu galiba. Bu mu? Arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu kişi. Bahsettiğim kişi bu kişi. İşte bakın müziği duyamayanlar <laughs> dans edenleri deli sanıyor arkadaşlar. Ve ben de deli sandım ve gerçekten kahkaha atmıştım.
Peki niye bu 14 R'de? Bir sebebi var mı?
Kanka bilmiyorum, 14R Rasathane'den, yani Çengel'in oralardan Kadıköy'e giden bir otobüs. Ben ne zaman bu otobüse binsem bu adam bu otobüsün içinde dans ediyor. Yani gerçekten hani bir de hani başka bir otobüste de değil.
Zor bir iş. Hep orada olmak.
Sadece 14R'de dans ediyor. Arkadaşlar sen de mi oradaydın demeyin. Bu bir kere olan bir şey değil. Bu sürekli olan bir şey. Yani 14R'ye zaten 10 kere binen birisinin denk gelmeme ihtimali yok bu adama. Full böyle takılıyor. Ben de bu sözü duyunca, o dans edenleri deli sandılar sözünü duyunca aklıma hep bu adam geliyor. Acaba lan biz müziği mi duyamıyorduk da bu adamı deli sandık falan, anladın mı? Hani kendim yanlış yapmışım gibi hissettim bir anda. Esra, geçtik mi hayran grubunda yüzü?
Oo, 150'ye çok az kaldı. 145'iz.
Ne diyorsun ya?
Çok ciddiyim.
Helal lan chat.
Bundan sonra gül atma devri bitti. Alayına mermi.
Ne diyorsun ya?
Eyvallah. Peki.
Pardon, buradan siyah montlu, kırmızı kazaklı bir yakışıklı geçti mi? Şimdi geçecek.
<laughs> Güzel muhabbetmiş. Tam ilkkanlık. Şarkı çok iyi. Acilen İlkan, Shazam falan bir şekilde alalım bu şarkıyı kendi portfolyomuza.
Bir dakika, ben şimdi anlarım hemen.
Şimdi geçecek.
Ne la bu? TikToker'ın adını söyler misin?
Bilal Budak.
Tamam, bakıyorum hemen.
Bilal Alp.
Hemen hallediyorum.
Güzel lan, yaratıcıymış harbiden. Benim hoşuma gitti bu arada.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Nilüfer Lend'in evine hırsız girer. <laughs> Cellat, sende bundan var mı?
Bundan bende var mıydı lan?
Yoktur ki.
<laughs>
Al bakayım bir tane. İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara.
Gerçekten TikTok çekmenin bir sınırı yok arkadaşlar. Her şey üzerine TikTok çekilebiliyor. Gerçekten hani ilginç bir oluşum.
Esa manera que mueves tu cadera me hace que me acelera. Esa manera.
Fenalık.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda. Bundan da bir tane çekelim diyoruz.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Bir şey söyleyeceğim.
He baba.
Ben çok iyiyim.
Nasıl yani? Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyisin İlkan, helal.
Evet. <laughs>
Aşkım, senden bir şey rica edebilir miyim?
Et bakalım.
Hafta sonu Merve'nin doğum günü varmış da beni de çağırdı. Ben de gidebilir miyim? Hemen hayır deme.
Ne zaman diyeyim?
Hani bana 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 bana.
Beklemiyorum.
Ben de gidebilir miyim? Hemen hayır deme.
Ne zaman diyeyim?
Aynı değil mi oğlum?
Aynı, ben fark etmedim. Ben devam ediyorum.
Ne zaman diyeyim?
Bad bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between.
Mıdıgome. Hatırlar mısınız lan Mıdıgome'yi? Ne şarkıydı be?
Kolay değil.
Olmak benim gibi.
Bu kadar nefret edilip
Bu kadar sevilen biri.
İsterdin çok olmak benim gibi.
Wow.
Ben de diyorum güneş niye bu kadar parlak? Ben uyanmışım ya la.
İlkan bu şarkıyı da bulsana ya. Lazım oluyor arada bak. Bunluk sahneler oluyor.
Kimseye veremem artık ikinci bir şans ya. We know, we know, we know, want no friend from them. See me out here rolling with the gang. And you know we never not
<laughs> Ece Mumay'ın her sahnesini gördüğümde aklıma ne geliyor biliyor musun?
pretend.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm onlara.
8 milyon izlendi. Anne 8 milyon klip çekmem lazım.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma.
Bir dakika dur bir dakika. Ya onların ikisinin meçlendiği vardı bir tane ya. Ya bu ne alaka bu video? Otostop çekerken olgun kadın arabasını aldı. Eve gittik. Neyse ya. Bulamadık.
Bu şekilde olmaz. Kabul edemem bunu. Bu. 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 Sensin. Evet. Bu. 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 Şaka. Şefas. Oo, bu sene zengin yok burada. Hadi Ceyda abla tatili bedavaya getir artık yeter ya. Dolphin uğraşlar. Dolphin uğraşlar. Bedava tatil. Yes. Çağırdılar çağırdılar.
Şarkıyı buldum ama başında söz yok.
Tamam yok zaten, iyi iyi tamam.
Okey. Ben de Shazam gibi çocuğum abi.
<laughs>
Eray Beyler geliyor alkışlarla. Sensin. Woo!